Yarabbim bismillahirrahmanirrahim.
Kanka. Hadi bismillah Orhan. Çek bismillah Orhan.
Allah'ım. Allah'ım ya. Berk Allah kahretsin seni. Bir daha binersem öl, beni var ya öl.
Bir daha binelim, hadi bir daha binelim.
Oğlum bir, hayır benim anlamadım şu an ben neden bir daha biniyorum bu alete.
Ben de anlamadım.
Oğlum.
Bineriz. İyi miyiz?
Lan ayaklarım titriyor.
Adalete gidelim, orada ne olacak bilmiyorum.
O da, dur adaleti bir, bir düşünelim arkadaşlar. <laughs> Onun daha zorlu olduğunu söyledim sonra.
Orhan ben çok korkuyorum. Sana başarılar arkadaşım. Benim ayağım bir boşalmaya başladı.
Yeter.
Kanka buradan böyle düşersek ben alt, ben bırakırım.
Allah. Ay. Abi yoldan geçen adama evet demeyeceksin işte, bu kadar basit. Yani bunu annelerimiz bize üç yaşından beri söylüyor.
Duba duba duba. Duba duba duba.
Gaga dur Gaga. Allah, Gaga'nın peşinden Kadıköy'e kadar geldik. Yakalayacağım birazdan. Yarışmacılarımızı bulacağız biliyorsunuz. Cesaretin var mıyla her hafta birilerini mutlu etmeye çalışıyoruz. Siz de bizi görürseniz hemen yanınıza gelin ki belki o gün beş bin T L'nin sahibi olabilirsiniz. Şimdi ben Gaga'yı yakalayacağım. Hemen yarışmacılarımızı bulacağız. Hadi başlayalım. Gaga ne yapıyorsun ya buralarda? Salıncağa da binmişsin. Oğlum işimiz var. Hadi hadi dur dur dur. Dur hadi gidelim ya gel. Beraber birilerini bul- Niye? Bir, bulmayalım mı? Parka gitmek istemiyorsun. Bulalım değil mi? Hadi gel gidelim hadi. Hızlıca birilerini bulalım. Birilerine salça olalım. Değil mi?
Ki
Bugün bizimle gelebilirsen beş bin T L'nin sahibi olabilirsin.
bugün beş bin T L.
Evet, bugün boş musun? Ama gideceğiz bak, roller coaster'a bineceğiz.
Evet.
Adalet Kulesi'ne gideceğiz. Hiç bindin mi öyle şeylere?
E vallahi hiç bilmedim.
Adrenalinle ilgili
Adrenalinle hiçbir sıkıntım yok. Ee, severim.
yok mu?
Sonuna kadar da giderim. Gelirim.
Gelirsin.
Gelirim.
Gaga hemen tuttun buldun ha.
Gaga geliyorum.
Vallahi billahi.
Tuttuğunu koparanlardan mı?
Daha çok çok güzel bir enerji aldım. Çok güzel. İsmin neydi?
Aynen. Teoman.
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 Tamam. Teoman gelecek. Bugün işin yok galiba.
Ee, yok hayır.
Gaga buldu hemen bir kişiyi. Çok güzel oldu. Hızlıca hemen diğer yarışmacımızı bulalım. Sen de kim yarışacak bir görelim.
Görelim.
Tamam.
Tamamdır.
Hadi haberleşiriz.
Sağ olun. Okey, görüşürüz.
Ne oldu?
Kayıttan. Abi ya. Evet hadi ikinci yarışmacıyı da bulalım ya. O kadar denedik ettik. Geçen bir şeyin olmuş. Böyle otursana böyle direkt hop.
Merhaba. Merhaba.
Aa, oturunca daha etkili oluyor bu arada.
<laughs> Ben küçük kaldım abi.
Rahatlı.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Ee, Vialand Tema Park'a bir içerik yapıyoruz.
Okey.
Ee, biliyor musun Vialand?
Ee, gördüm de bilmiyorum çok fazla açık. Gitmedim hiç, bulunmadım.
Ha. Peki böyle hız trenleriyle falan aran nasıl?
<laughs> En son herhalde bir on sene falan önce bindim. Bayağı korkarım, evet.
Ha. Ama yani şöyle söyleyeyim, nefeskesen gibisine binmemişsin.
Nefeskesen hızlı tren mi oluyor?
Çok hızlı. üç saniyede yüz on kilometreyi görmek ister misin?
<laughs> Abi iyi. Hiç benlik değil ya. yüz on kilometre.
Hiç mi?
Abi çok korkuyorum ben.
Korkuyor musun?
Vallahi korkuyorum.
Ya ben bence işte asıl challenge sen ne oluyor biliyor musun?
Yüksek mi yüksek var mı peki?
Bu korkunu yenebilir mi? Yükseklik de var.
Yükseğe ne kadar çıkıyor abi?
Yani nefeskesen için yetmiş metre civarlarında. Adalet Kulesi de elli metre.
Kanka yüksek ya. <laughs> Düşündüm, düşündüm mü bir insan iki metre olsa uzun bir insan abi yirmi beş tane insan yapıyor yani. Bayağı yüksek bir yer.
<laughs> Böyle, böyle mi? Matematik mi? <laughs> Mükemmel matematikle ismin neydi?
Orhan ben.
Tamam. Orhan'ın mükemmel matematiğiyle abi. <laughs> Bence ama bugün üstüne gidebiliriz. Ne diyorsun? Bir de
Nedir olay? Ben olayı tamam bilmiyorum. Ee, tamam abi olur.
yani gü- gü- gününü bize ayırabilir misin?
<laughs>
beş bin T L için gününü bize ayırabilir misin?
Ya beş bin T L için değil de bu challenge'a belki girebilirim ya. Güzel olabilir. Tamam ben okeyim ya, gidelim.
Okey miyiz?
Okeyim.
Tamam, Orhan da bizimle geliyor. Gaga, Gaga bak geçen de böyle oturunca Enes hatırlıyorsan bağlıyor böyle oturmalarda bağlıyor. Gaga ne yapsak sen böyle hep otursan mı? Ha? İyisin de sanki.
Gidiyoruz mu?
<laughs> O zaman hadi gidelim.
Abi bunlara güvenmiyorum da sen okey diyorsan tamam diyorum. Tamam. Ama ben çok korkuyorum. Mümkün değil kanka. Ben bitsin de kurtulayım artık ya. Bir söz, bir söz verdik gelmiş bulunduk. Bak nasıl terledim bak.
Evet, elleri tutmuyoruz. Challenge'ımız o. Bak önde yer var ya. Asla böyle elimizi hep kaldırıyoruz, tamam mı? Asla tutmuyoruz. Bakalım yapabilecekler mi?
Ya Rabbim bismillahirrahmanirrahim.
Kanka. Hadi bismillah Orhan. Çek bismillah Orhan.
Allah Allah'ım ya bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya.
Orhan çek bismillah. Allah. Eyvah.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Allah kahretsin.
Lan. Orhan elleri kaldır.
Ayakta kaldım oğlum. Allah! Allah!
Orhan elleri kaldır ya. Lan Orhan.
Ah! Ah!
Berk Allah kahretsin seni. Ben sana evet dediğim güne lanet olsun.
Bir daha binelim, bir daha binelim, hadi bir daha binelim.
Bir daha binersem beni var ya, yatır şuraya kanka bak net söylüyorum. <laughs> Böyle bir şey yok kanka.
Kanka bazı yerler, bazı yerlerde bir şey bilmiyorum.
Uzaklaş. Çık hayatımdan çocuk. <laughs> Allah kahretsin böyle. Bir daha hiçbir teklife evet demeyeceğim. Allah kahretsin. Elim ayağım boşaldı bak.
Tamam bak, kabul, ben de bazı yerlerde ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Abicim. Güzel kardeşim bak acayip ekstrem mevzular var bak elim ayağım titriyor.
Güzel heyecanlandım. Ama gel bir daha binelim.
Sebep, sebebini söyle.
Gel bir daha binelim. Çok eğlenceliydi.
<laughs> Hayatta bilmem oğlum.
Gel bir daha binelim, çok eğlenceli.
Hayatta bilmem. Kanka çok korktum bak çok korktum.
Bir daha yaparsın. Ellerini bırak, çok rahat. Hadi gel.
Oğlum bir şeyin var mı şu an? İyi miyiz?
Lan ayaklarım titriyor. <laughs> Oğlum bilmemiz gerekiyor mu yarışma formatıyla ilgili?
Bineriz. Yo.
Hayır, zaten kaybettin, o aldı parayı. Sen, çünkü sen hep tuttun.
Neden neden o aldı?
Hep tutundum. Ben bir yerde tutundum.
Ya bana ne oğlum? <laughs> Sen hep full elin havada mıydı?
Ben bir yerde tutundum. Orada ben de... Evet.
Full değildi.
Full değildi ama hep havadaydı yani.
Tamam en azından şu turu binmeyelim bir, bir, bir sakinleyelim.
Gel challenge.
Belki bir dahakine, belki bir dahakine. Bir, bir...
Challenge.
Yok hayır, ona göre kamerayı sokacağım.
Aynen.
Ha öyle mi? Bin, bine, binelim mi?
Tutunmama challenge. Tutunmama challenge.
Gel bir kere yaptım, bir kere daha.
Ha tamam.
Tutunmama challenge.
<laughs> Ay, ben bir geri... Abi. <laughs> Abi güzel yapmışsınız aleti de. Oğlum ben niye böyle bir şey yapıyorum şu anda ya? <laughs> Bir daha binersem oğlum beni var yatır şuraya kanka.
Bir daha binelim hadi, bir daha binelim.
Merhaba. <laughs> Çok kötü abi, çok kötü. Bak ben kamerayı mamerayı unuttum, sövdüm orada birazcık, bilmiyorum. Ben orada unuttum ben videoyu videoyu unuttum kanki.
Ama nasıl adrenalin şu an?
Kanka çok fena.
Kanka elim ayağım boşaldı. Herhalde kan şekerim bir şey oldu yani. Titriyor gerçekten. <laughs> Oğlum bir, hayır benim anlamadım şu an ben neden bir daha biniyorum bu alete. <laughs> Onu sorguluyorum, neden bir daha biniyorum abi?
Ne bileyim. Ben de anlamadım.
Oğlum çok terledim bak.
Bineriz. Bir şey olmaz kanka.
Soğuk soğuk terliyorum. Soğuk soğuk terliyorum. Abi vallahi çok korktum.
Şimdi tecrübelisi.
Aklım gidiyor. Benim bir de yükseklik korkum var. Bir de hızlı.
Tamam tamam.
iki yüz kilometreyle gidiyor.
iki yüz <laughs> yok üç yüz.
En aşağı. Oğlum ben arabada yüzü geçince korkuyorum. Bu yüz on gidiyormuş. Üstüm açık. <laughs> elli metre tepedeyim.
Kanka hep şöyle mi yapsan?
yüz onla gidiyor alet.
Nasıl yapsan ya? Tutunmamaya... Oğlum bazı yerlerde... Bergo'nun bir triği var mı ya?
Ya ters Ne triği var oğlum?
Yok, direkt böyle bırakacaksın.
Cesur olacaksın, tutunacaksın. Ben cesur değilim, tutunuyorum mesela. <laughs> Bu kadar basit, çok basit. Allah gidiyoruz. Ellerim Allah dur, el, do, dokunma bana.
Hadi hadi tamam. Ellerini havaya kaldır. Havaya kaldır. Ellerini havaya kaldır hadi.
Bana dokunma kardeşim. Uzaklaş benden.
Bak hiç hiç şey yapma.
Tamam kanka, ellerini havaya kaldır.
Allah'ım.
Ya şu tutunmayı bir bırak ya.
Uzaklaş benden.
Bırak ya, bir
Şu tutunmayı
Allah'ım yardım et.
bırak ya.
bir bırak ya.
Allah'ım yardım et, yardım et.
Ya şu tutunmayı bir bırak.
Allah! Allah'ım!
Ya bırak bırak. Elini bırak, elini. Elini bırak.
Allah ben de direkt.
Adam tam turu bıraktı.
Allah.
Ya abi ya, of ya.
Ben bir salağım, bunların hiçbir suçu yok. Ben kabul ettim oğlum. <laughs> İnsanlar bir kere gösterdiler, ikinciye binme işte, bu kadar basit. Çok belli ne olacağı.
Of ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır ilkinde belli zaten, ne bekliyorsun ki? Aynısı olacak.
Oh.
Ah, gel.
Ya abi ya. Of.
Gel. Dedem gel. Dedem gel.
Kral bu nasıl bir alet ya? Bomba bomba. <laughs>
Elini bırak diyorum, böyle yapıyorum sana, bırak.
Elimi bırak, yapıştıracağım bir tane elimi. Orhan elini bırak. Güzel kampanya kanka. Devam edelim bunu mutlaka.
Sen zaten daha bilmeden tutmaya başladın.
Sakin sakin. Hadi şimdi <laughs> adalete gidelim, orada ne olacak
Tamam şimdi.
O da, dur adaleti bir, bir düşünelim arkadaşlar.
bilmiyorum.
<laughs> Onun daha zorlu olduğunu söyledim sonra. Bir, bir sulan, bir
Tamam dur, kamera açalım.
Abi çok eğlenceliydi ya.
nefeslenme.
Oğlum ben çok korkmaya başladım ha.
E ben de. E ben sabahtan beri onu söylüyorum.
Dışarıdan hiç böyle görünmüyordu. Benim şu an elim ayağım bir boşalmaya başladı.
Ben sabahtan beri aklım gidiyor. <laughs> Oğlum ya niye böyle bir şey yaptım ki ben ilk başta?
Bak bunu şuradan tut.
Ne yapacağım? Kanka bana güvenerek bir şey yapma bak ama ben.
Yok zaten mecburen orayı çok sıkı tutacaksın.
Öyle mi? Tamam.
<laughs>
Neyi tutacağım? Elimi hissetmiyorum ben.
Allah'ım. Elim nasıl terledi bak, nasıl terledi?
Kanka ben bunu... Bir de su mu vereceksin elimize?
Abi yoldan geçen adama evet demeyeceksin işte, bu kadar basit. <laughs> Yani bunu annelerimiz bize üç yaşından beri söylüyor. Bilmediğin insan... Suyu mu tutacağım?
<laughs> Kanka
Dur bir yudum su iç de bari.
Oğlum sen...
İç biraz. Aşağıya en çok suyla gelen kazanır.
ciddi misin?
Aynen öyle.
Ya...
Bu içerse şimdi
Al sen de
Şu an
çok
bir yudum iç.
tek tek isteğim
iyi olur.
En çok suyla derken onun içinde yani.
<laughs> Şöyle suyun ne kadar kaldığını göstereyim ben.
kazanmak mazanmak umurumda değil, bitsin.
Bu kadar var. Çok az bir yudum içtim.
Allah'ım ya.
Of.
Oğlum ben çok yalnız hissediyorum. Şu an hiçbirinizi göremiyorum. Çok korkuyorum.
Orhan ben çok korkuyorum.
<laughs> Fısladı.
Sana başarılar arkadaşım. Sana başarılar arkadaş.
Hazır mısınız?
Abi değiliz.
Değilim ama yapacak hiçbir şey yok.
Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah abi. Yolculuk nereye?
Allah'ım yarabbim.
Hadi bakalım.
Abi deme öyle ya.
Eyvallah inşallah abi.
<laughs>
Hadi.
Abi lütfen şey yap.
Eyvah eyvah.
Hayır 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 lütfen lütfen.
En, en hızlı süratle nasıl iniyorsak.
Hayır hayır oğlum demeyin şöyleler arka ya. Hayır hayır ne olursunuz yapmayın ya.
Abo kanka bu ne?
Niye ya?
Oğlum cehennem çukuruna mı çıkacağız? Ne yapacağız?
Suları sıkı tutun ha.
Kanka ben bu suyu muyu bırakırım söyleyeyim. Ben suyu bırakırım net söylüyorum arkadaş.
Bu ne lan?
Bak diyorum.
Ben suyu bırakırım Berk söylüyorum.
<laughs>
Kanka bak söylüyorum.
Kanka bırakma
Lan bırakma oğlum, birinin kafasına falan düşer.
Kanka mümkün değil ben bu suyu ben...
bırakma. En kötü şey yap böyle sık.
Bırakma, hayır. Sık kanka, üstüne dök.
Allah!
Abo şş.
Allah!
Oğlum ne yapıyoruz burada?
Ay hayır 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 yeter.
Hayır ya. Şş. Kanka buradan böyle düşersek ben alt, ben bırakırım.
Allah! Ay!
<laughs> Ben bırakırım kanka.
Allah'ım!
Hiçbir şey yok.
Allah'ım!
Kanka düşemeyiz.
Manzaranın tadını çıkartın.
Çok yüksek.
Orhan Allah.
Ay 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 ay.
Ulan şuna bak.
Manzaranın tadını Bak insaflı davrandılar bu sefer.
Lan oğlum ne oldu?
<laughs> Çıktığımız gibi indik.
Abo abi.
Allah'ım aklımı delireceğim, bu ne? Böyle bir şey olur.
Lan oğlum.
İyi miyiz? Ben hala yukarıdayım oğlum. Allah kahretsin böyle işi. Niye evet dedim Allah'ım lan?
Allah ne kadar suyun kaldı senin.
Var mı? Ne kadar? Ben kazandım abi. Ben içtim lan ilk.
Aynı lan. Ben de içtim biraz da aynı oğlum.
Vallahi. Ben net kazandım bak şöyle.
<laughs>
Vialand'den bilet kazanmak ister misin? Bir oyununa bakar. Oyunu hemen indir. Karakterini seç, maceraya katıl. Tema Park'tan bilet kazan. Hemen indir, oynamaya başla.
Evet arkadaşlar, ikiniz de birer puan aldınız. O yüzden şimdi Viking'de soru cevap yapacağız. Hem ıslanacağız hem de soruları bilmeye çalışacaksınız. Buradan kazanan ödülün sahibi olacak. Sorularda direkt doğru cevabı bilmenize gerek yok. En yakın cevabı veren kişi kazanır. Soruyorum, ilk soru. Nefes kesenin ray uzunluğu kaç metredir?
Bilmiyorum ama tahmin edeceğim. Bir hesaplama yapmaya çalışıyorum.
iki yüz, üç yüz elli metre.
üç yüz elli metre.
Daha fazladır. yedi yüz elli metre.
yedi yüz elli metre, altı yüz altmış metreydi.
Ah.
Bir puan Orhan'a.
Nice. Okay.
Tamam.
Viking ünitesinin ray uzunluğu kaç metredir? <laughs> Hemen hemen çalışıyor
Aa,
iki yüz, iki yüz elli, iki yüz elli metre.
kafalar. İki şey daha iyi.
altı yüz metre.
Ne kadar?
Ya nefes kesenle bu soruları sorsan ya mümkünat yok cevap alamazsın. Adımı sorsan söyleyemem. Acayip bir alet ya. Müthiş. Bayıldım. Nefes kesene bayıldım abi.
Bay- <laughs> Kendi de bayıldı.
Çok iyi. Ben de bayıldım. Ay ikinciye bindim abi.
Tamam. üç yüz altmış ünitesinde tek seferde kaç misafir binebiliyor?
Ee, otuz, otuz ben diyecektim otuz.
Ee, yani tahmin ediyorum otuz diyorum ben. Tam otuz iki diyorum. Ben otuz iki diyorum.
Yani otuz,
otuz otuz iki mi?
Evet.
Gidiyoruz.
sağda solda abi.
Allah! Allah! Oğlum bu da korkunç. Hani değildi. Bu da korkunç.
Vialand Tema Park kaç yılında kurulmuştur?
iki bin on üç.
iki bin on yedi. on üç. Tek mi attın?
Baktın mı lan?
Of yo bakmadım.
Tek at. O zaman en sevdiğin soru. Buna en hızlı cevap veren kazanır.
Tamam.
Oha! <laughs>
Abi daha soru gelmedi. Sen ne ne cevapladın ya?
Ne görüyorsunuz mu oğlum bak?
Ya sen neyi cevapladın ya?
E, yüz on
Oha!
Ya neyi cevapladın ya?
olacağını biliyordum.
Soru yok zaten, nasıl cevapladın abi?
Günün sonuna geldik ve biraz üzüldük.
Üzüldüm.
Senle üzüldük, onunla sevindik.
Üzüldüm.
Valla ben de bazen üzüldüğüm, üzüldüğüm zamanlar
Ama şeydi,
Öyle oldu.
oldu.
yüz on.
Adamı zorla iki kere bin, bindirdik.
Geldi senden.
Geldi, benden aldı puanı.
Vallahi puanları çaldı gitti ha, yemin ediyorum.
Sağlık olsun. Orhan kardeşimiz kazandı.
Evet, sana şimdi o bak, fair play, her zaman fair play kazanır.
Tebrik ediyorum.
Bu senin hediyen. Gel abi.
Teşekkür ederim. Buyur.
Aa.
Sana bir günlük tema park giriş bileti ve bu kutu da senin.
Bir günlük tema bilet. Ben bir daha gelip metreyi, yüksekliğini, her şeyini öğreneceğim.
Aynen. Aynı zamanda sana bir peluş oyuncak hediyemiz Viking.
Aa, çok güzel. Teşekkür ederim.
En çok bunda eğlendin diye gördüm. <laughs>
Evet. <laughs> Teşekkürler Berk Bey.
Ve birinci şampiyon.
<laughs> Nasıl kazandım ben böyle bir kontenti bilmiyorum.
beş bin T L'nin sahibi. <laughs> Cidden korkuyorum korkuyorum dedi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
beş bin T L'nin sahibi, aynı şekilde de bu kutu da senin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sana da Viking veriyoruz.
Çok naziksiniz. Teşekkür ediyorum.
Buyurunuz. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok eğlendim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Bayağı keyifliydi.
Abi hem korktu hem kazandı.
ederiz. Sağ olun.
Yani sana da bir şey diyeyim.
Yani öyle. Teşekkürler. Sağ olun.
<laughs> ne, ne demek?
Teşekkürler. Öpeyim şöyle.
Korkuyorsun ama müthiş oluyor ya.
<laughs> Bir de öpüyor bak. Evet.
Müthiş oluyor.
Teşekkür ediyorum sana da kardeşim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bak.
Tebrik ediyorum. Çok keyifliydi.
Tebrikler.
<laughs>
Teğmen.
Güle güle harca.
Gaga. Sen bir sarıl ya. Bir, bir sarıl.
Gel bir sarılalım.
<laughs>
Ben kaybettim ama olsun.
Olsun.
Gagacığım.
Teselli sarılması.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ ol.
Kazanan.
UEFA için.
Evet, UEFA <laughs> kupayı almış gibi. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Vialand YouTube kanalında sizler için böyle içerikler yapıyoruz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.